Evet arkadaşlar, Acemi Köylü olaraktan kanalımıza hoş geldiniz. Burayı böyle önce ile bel, sonra böyle etrafını çevirdik. Ceviz ekiyoruz. Önce kazıdım. Sonra zibil getirdim, döktüm. Ondan sonra bir daha kazmayla kazıdıktan sonra, karıştırdıktan sonra tırmıkla üzerindeki otları, motları aldık. Bu hale getirdik. Şimdi ceviz ekimi yapıyoruz. Cevizlerin sivri tarafı, şu sivri tarafı böyle bu şekilde aşağıya gelecek şekilde birer bir buçuk karış aralıklarla, değil mi canım?
Evet.
Ekiyoruz. Ondan sonra da <clears throat> can suyunu vereceğiz arkadaşlar. Üzerini de fazla kapatmıyoruz değil mi?
Yok.
Hafif. Kapatıyoruz ki fazla bastırmadan. Çünkü tez çıksınlar diye. Ondan sonra tabii çıkanların yerlerini biraz büyüdükten sonra değiştireceğiz. Acemi Köylü olaraktan kanalımıza hoş geldiniz. Herkese teşekkür ederiz. Yayınımız burada son bulurken abone olup beğenmeyi de yaparsanız çok seviniriz. Teşekkür ederiz.